2022 yazında 6 milyon euro karşılığında Arsenal'den transfer edilen Lucas Torreira, geldiği günden itibaren ilk 11 inç vazgeçilmezleri arasına girdi. 29 yaşındaki futbolcu, izin günlerinde bile bireysel çalışmalar yapıyor. Yeme içmesine de maksimum şekilde dikkat ediyor. 146 maça çıktı 1. 66 boyundaki futbolcu, bugüne kadar Galatasaray'da toplam 146 karşılaşmaya çıktı. 8 gol ve 14 asisti bulunuyor. Sadece 2023 ila 2024 sezonunda iç bağ gerilmesi sebebiyle iki mücadeleyi kaçırdı. Tecrübeli yıldız ayrıca iki kez de dinlendirildi. Bu istatistik, çıkılan maç sayısına göre gerçekten inanılmaz. Özel İZİNLİYDİ Uruguaylı futbolcu bu sezon 12 lig maçına çıktı. 1 gol ve 2 asist üretti. Göztepe karşılaşmasında, babasının sağlık durumu sebebiyle özel izinliydi. Diğer tüm mücadelelerde oynadı. Lucas Torreira'nın 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor.